Ayhan, beni görmeden gideceksin diye kahroluyordum.
Nereden öğrendin?
Gazeteden.
Girelim, üşüyeceksin. Saat gece yarısını vurdu.
Duydum. Bu vuruşları hiç unutmayacağım. Birbirimize en fazla yaklaştığımız, birbirimizin olduğumuz bu saati. Saadet ve acı dolu bu geceyi.
Müşterek hayatımızın ilk gecesi.
Keşke bu gece hiç bitmeseydi. Keşke bu gece son gecemiz olsaydı. Ölmeyi senden ayrılmaya tercih ederim.
Hiç dönmeyecekmişim gibi konuşuyorsun. Ölüm birbirlerini bu kadar seven insanlar için değildir.
Ah Ayhan! Her gece bu saatte birbirimizi düşünelim. Ne kadar uzakta olursak olalım bu saat yaklaştırsın bizi birbirimize. Vakit geldi mi?
Hı.
Ah! Ayhan!
Bu seninle son vedalaşmamız. En geç bir ay sonra bir daha ayrılmamak üzere birleşeceğiz. Onlara Allah'a ısmarladık diyemeyeceğim. Ellerinden öptüğümü söyle. Bana böyle bakarsan gidemem. Arkanı dön, otomobil kaybolmadan başını çevirme. Allah'a ısmarladık yavrum.
Güle güle sevgilim.
Ne var yavrum?
Ayhan gidiyor anne.
Gidiyor mu nereye?
Vietnam'a.
Vietnam'a!
Gazetesi onu harp muhabiri olarak gönderiyor. Uçağı neredeyse kalkacak. Zor, çok zor, çok zor anneciğim.
Vazifesi bitince döner yavrum.
Dünyanın bir ucu. Orada harp var. Ölümün kucağı orası. Ah, ya ona bir şey olursa anne? Ya onu bir daha göremezsem?